Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şey yapacağım. He. Ada Craft oynuyorum. Arkadaşlar daha bildiğiniz gibi ikinci bölüme gelemedik. Çünkü hep hata çıktı abi. Hep hata yani. Rezalet. Hep hata abi. Ama evimi yaptım. Yani şu an güzel ilerliyoruz. Önceki ev buydu ama. Bu ne ya? <laughs> He, ben tarlayı büyüteceğim bugün. Zaten büyütmüşüm. Daha çok ne büyüteceksin abi diyenler varsa daha çok büyüteceğim. O yüzden şöyle alalım. Birazcık şundan, birazcık bundan. Birazcık et, biraz elma. Başka ne var? Çapa. Çapa. Ve nerede? Heh. Biraz daha tohum. İlk önce bir tane koordinat koyalım. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi büyütelim, çok uzun yapmayacağım. Çok uzun yapmayacağım ya. Abi çok uzun yaptığımda girilmiyor. Yani on dakika falan yapamayacağım. Yani kusura bakmayın, on dakika yapamayacağım. Bu taraf böyle iyi. Arkadaşlar çapalamayı da şey yapacağım. Çapalamayı şey Çapalamayı işte videoyu durduracağım. Öyle yapacağım. Abi şarj da zaten sıkıntılı. Şarj da sıkıntılı abi. Şarj da girmiyor ikide bir, canımı bozuyor. Yani canım, canımı sıkıyor abi. Canımı bozmuyor. Tamam. Ha, bunları şimdi çapalayacağız ama ben videoyu durduruyorum abi. Hemen çapalayacağım abi. Güle güle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen çapaladım. Şimdi sizinle birlikte ekeceğiz.
Daha büyük yapıyorum. Çünkü arkadaşlar bunun büyük yapmasını yapmıştım ama çekilmedi. Diğerki bölüme de arkadaşlar, yani üçüncü bölümde evin ikinci katını yapacağım abi.
Ayşe getir gel. Sen yeni Ayşe diyor.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bir hafta ben şey yapacağım. İşte buraları düzenleyeceğim. He,
Ayşe! Ayşe!
buraları düzenleyeceğim abi. Yani he, buraları ada yapacağım. Adaları düzenleyeceğim. Yani o bir sürü işim var. O yüzden bir hafta yokum abi. Ve arkadaşlar bir hafta aradan sonra şey yapacağım abi. He, köy craft'ı çekmeyeceğim mesela. Köy craft'ı çekmeyeceğim. Sadece üç hafta bunlar, bunları çekeceğim. Çünkü çok sıkıntımız vardı bunlarla.
Ben diyor ben belimi diyeceğim.
Ee, arkadaşlar güle güle, abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı diyeceğim de daha çok az oldu ya.
Ama sıkıştım diyor.
He.
Kızı da, kızı da dövmeyen diyor.
Ha, arkadaşlar he, güle güle demeyeceğim. Çünkü aa, arkadaşlar bu arada şey yani neden yapıyorsun abi, neden yani diyorsanız yapmak zorundayım abi. Ve Clash Royale kart videosu da he, bitmedi ama koronanın bitmesi gerek. Yani tedavi piyasaya çıktığında, yani babam falan işe gittiğinde ben işe koyulacağım abi. Ve diğerki bölüm he, yani bundan bir hafta sonra üçüncü bölüm gelecek ve üçüncü bölümde de şey yapacağım. Bir ada yapacağım. Adada da he, böyle yani kaktüs de yetiştireceğim artık. Güle güle arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı sakın unutmayın. Ee, güle güle.